Am is are olumsuz yapısı. Am is are olumsuz yapmak için not kelimesini kullanmaktayız. Örneğin I am a doctor cümlesi ben bir doktorum demektir. I am a doctor. Bunu olumsuz yapmak için I am not a doctor demekteyiz. Yani ben doktor değilim. I am not a doctor. You're a doctor. Sen bir doktorsun. You're not a doctor. Sen bir doktor değilsin. He is a pilot. O bir pilot. He is not a pilot. O bir pilot değil. She's a student. O bir öğrenci. She is not a student. O bir öğrenci değil. It's your book. O senin kitabın. It's not your book. O senin kitabın değil. We're doctors. Bizler doktoruz. We are not doctors. Bizler doktor değiliz. You're doctors. Sizler doktorsunuz. You're not doctors. Siz doktor değilsiniz. Aynı şekilde they're doctors. They're not doctors. Onlar doktor değiller. Yani not kelimesi cümleye olumsuz anlam katmaktadır. Diğer bir özelliğimize bakarsak it is not demiştik. He is not, she is not demiştik. Bunun yerine isn't da kullanabiliriz. Aynı şekilde are not yerine aren't şeklinde de kısaltma kullanabiliriz. I am not hungry. Aç değilim. Am not'ta herhangi bir şekilde böyle bir kısaltma yapamıyoruz. Aynen am not şeklinde kalmaktadır. Ancak you are not yerine ne yapabiliriz? You aren't. Aynı şekilde is not yerine buradaki örneklerde olduğu gibi isn't kullanabiliriz. Mesela she isn't hungry. Aç değil. He isn't hungry. O aç değil. We aren't hungry. Biz aç değiliz. They aren't hungry. Onlar aç değiller. Yani is not yerine ne kullanabiliyoruz?
Isn't. Are not yerine ise ne kullanıyoruz arkadaşlar? Aren't kelimesini kullanabiliyoruz. Şimdi diğer örneklerimizi incelersek. Taner isn't tired. Taner yorgun değil. But, fakat, he is thirsty. Fakat o susamış. Taner isn't tired, but he is thirsty. Taner yorgun değil ama susamış. We aren't interested in politics. Burada öğrendiğimiz yeni kelime interested in. Interested in bir şeye ilgili olmak, ilgilenmek anlamına gelmektedir. Politics anlayacağınız gibi politika demek. We aren't interested in politics dediğimiz zaman biz politikaya ilgili değiliz. Biz politikayla ilgilenmiyoruz. We aren't interested in politics. Başka bir örnek yaparsak, I am interested in, her zaman in'le beraber kullanılır. I am interested in herhangi bir şey. Ne olabilir? Pop music veya I am interested in painting, boyama, resim. Ben resme ilgiliyim. Ben pop müziğe ilgiliyim. Tabi bunu buraya herhangi bir şekilde not koyarsak olumsuz yapmış oluruz. İlgili değilim olmuş oluyor. Diğer örneklerimize bakalım. They aren't dirty. Onlar kirli, dirty kirli demek. Kirli değil. The books. The books dediğim zaman S eki ne yapıyordu arkadaşlar? Çoğul yapıyordu. The books kitaplar. Aren't çoğul olduğu için are'ı kullanmak zorundayız. The books aren't on the table. Kitaplar masada değil. On the table, masada. My mother isn't at home. My mother, annem, tek kişi olduğu için is'i kullanıyoruz. My mother isn't at home. Annem evde değil. The cat isn't here. Kedi burada değil. Bu örneklerde gördüğümüz gibi isn't, aren't ve am not yapısını olumsuz cümlelerde kullanmaktayız.